Instagram takipçi hilesine hoş geldiniz. Hilenin sesi geliyor. İşte.
Hile Sesi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle ne yapacağız? Biliyorsunuz ne yapacağımızı. Instagram takipçi hilesi yapacağız. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere. Arkadaşlar takipçi hilemiz an itibariyle güncellendi ve anlık olarak da güncellenmeye devam ediyor. Hilemizin güncelliğini gelip sizlere videonun açıklama kısmında verdiğim linkten gelip şuradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bakın son güncelleme 13.03.2025. Lafı uzatmayacağım. Direkt hilenin yapılımına geçeceğim. Hile bilgisayar üzerinden çalışıyor arkadaşlar. Şu anda sadece bilgisayarınızdan hileyi kullanabilirsiniz. Eğer bir bilgisayarınız yoksa telefon üzerinden yapılan versiyonumuz da yakın zamanda gelebilir. Bizlere abone olarak bizleri takipte kalın. Bilgisayar üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Uygulamamız bilgisayar üzerinden çalışıyor. Sürekli aynı şeyi söyledim. Tamam amına koyayım, bilgisayar üzerinden çalışıyor dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar sizlere hilenin linki videonun açıklama kısmında direkt zaten hile sesi slash file slash takipçi hilesi üzerinden gelip hileyi indirebilirsiniz. Ama şöyle bir uyarı yapayım sizlere. Arkadaşlar buradan siteye falan bastığınızda, mesela şu indire falan bastığınızda böyle bir reklam çıkabiliyor bazen. Pop-up genelde çıkıyor. Sakın buradan işte dosya indir, mosya indir diye bazen pop-up'ta reklam çıkıyor. Bunlara indirmeyin. Bunlar güvenli değil. Yani bunu kapatın pop-up açıldığında. Bakın çıkıyor yani böyle bir şeye tıkladığınızda falan. Bunlar bir yere tıkladığınızda açılan pop-up'tan dosya indirmiyorsunuz. Şuradaki indir butonu var ya. Buradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Burası güvenli. Burada sıkıntı yok. İndire basıyorsunuz. İndirmeye başlatmak için açılan videoya like atmanız gerekmektedir diyor. Şu an bu video karşınıza çıkacak arkadaşlar. Şu an o yüzden videoya like atamıyorum ben. Bende zaten dosyası var. Video yayınlanınca buradan indir butonuna basıyorsunuz. Açılan dediğim gibi pop-up'taki dosyaları indirmeyin. Onlar güvenli değil. Buradan indir diyorsunuz. Anladım diyorsunuz. Sonra video açılıyor. Like atıyorsunuz arkadaşlar. Olay bu kadar. Sonra dosya iniyor zaten şurada. Sonra isterseniz antivirüs falan engellerse şu virüs ve tehdit korumasından şunları kapatabilirsiniz. Yazılım güvenli arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde güvenlik problemi yok. Bizleri zaten bilen bilir arkadaşlar. Biz senelerdir bu sektörün içerisindeyiz. Hani 5 yıl oldu neredeyse. Bu ikinci kanalımız. Bakın 2 yıl önce attığımız videolar vesaire var. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşarsanız zaten yorumlar kısmında hepinize destek oluyorum ben. Elimden geldiğince. Hatta bakın bir önceki videonun yorumlarına bakalım. Mesela ne çekmişiz? VP hilesi çekmişiz. VP hilesi Valorant oynayanlar varsa buradan VP hilesi de kullanabilir. Bakın burada gördüğünüz gibi tüm yorumlara elimizden geldiğince cevap veriyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı oluyoruz. Saçma sapan yorumları bile silmiyorum. Hani gördüğünüz gibi mesela illa kötüleyen vardır. Virüslü diyor.
Bak burada açıklamasını yapmışız. Bizler arkadaşlar hiçbir çıkarımız, bir karımız sizlerden yok. Hani herhangi bir şekilde aklınıza o yüzden kötü bir şey gelmesin. Bizim gelirimiz, biz köklü bir ekibiz. Yaklaşık 9 kişiyle çalışıyoruz şu anda. Bizim gelirimiz nedir? Biz sizlere bu hizmeti sağlıyoruz. Bunların karşılığında aldığımız izlenmelerdir. Bunlardan biz zaten paramızı kazanıyoruz. Yani sizlere herhangi bir şekilde zarar verecek içerikler değil bunlar. Hileler normal olduğu gibi hani bu şekilde teslim ediliyor. Bazen virüs gösterebiliyor. Bazen buradan kapatmanız gerekebiliyor. Zaten bilen arkadaşlar biliyordur. Bu arada Ramazan davulcusu geldi. İnşallah sesi size çok gelmiyordur. Bakayım. Neyse, çok gelmiyordur diye düşünüyorum. Geliyorsa da sizlerden çok özür diliyorum. Şöyle hilemizi çalıştıralım arkadaşlar. Hilemizi çalıştırdığımızda zaten bizleri panelimiz karşılıyor. Instagram takipçi hilesi, hile sesi sunar. Abi şu davulcu benim çok kafamı karıştırdı ya. Şu davulcu bir gitsin arkadaşlar. Ben videoyu burada ufak bir keseceğim. Gitti mi? Davulcu git kardeşim. Bak şurada takipçi hilesi videosu çekiyoruz ya. Tamam, ses azaldı. <laughs> Sıkıntı yok. Buraya kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Arkadaşlar bu arada benim bakın 1.1 milyon takipçim var. Şu an 1 milyon 182 bin 574. Buradan ben istediğim kadar arttırabiliyorum arkadaşlar bu yazılımla. Mesela kullanıcı adı ne? Şu. Zaten URL'leriniz de var. Yusuf Lad abi. Bu arada Instagram'dan da isteyenler bana yazsınlar. Ben onlara destek olurum. Tabii hile kullanmadan yazanlara cevap vermiyorum. Haberiniz olsun. Kullanın, zaten çalışacak hani. Kullanmadan yazmanıza gerek yok. Çünkü çok mesaj oluyor arkadaşlar. Eğer gerçekten kullanıyorsanız bakın samimi söylüyorum. Adam gibi gelin kullanın. Eğer olmazsa gel bana yaz lan, ben yardım edeceğim sana. Vallahi da diyorum yardım edeceğim. Ama kullanmadan mesaj atmayın arkadaşlar. Instagram kullanıcı adımızı giriyoruz. Kaç takipçi istiyorsunuz diyor. Mesela benim kaç şu an? 1.182.574. Ben bunu ne kadar istersem arttırabiliyorum. Lakin bir limiti var. Mesela ben atıyorum 100.000 almak istiyorum. Hop diyor, siktir git diyor. En fazla 10.000'e kadar girebilirsin diyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Günde bir kez zaten çalışıyor. Günde her gün tekrar tekrar 10.000 10.000 atarak sizler de böyle milyona kadar kasabilirsiniz arkadaşlar. Ben deneme için gösterdiğim için sallıyorum. Yani böyle 256 yapalım. Salla. <coughs> Lay lay lom. Evet. Sonrasında takipçimizi kaydediyor. Hileyi kullanabilmeniz için diyor ufak da bir onay adımımız var diyor. Bu onay adımını da tamamlaman gerekiyor kardeşim diyor.
Sonrasında bizleri onay adımları sekmesine gönderiyor. Kolay arkadaşlar, zaten burada da bir şey yok. Açılan Instagram sayfasını takip edip sayfanın takip ettiği sayfacıkları takip ediyorsunuz. Ben zaten ediyorum. Tekrar etmeme gerek yok. Bir tane etmediğim varmış. Onu da ettim. Bitti.
Hile Sesi kanalının.
Diğerine de hemen edelim. Kanala abone olup bildirimleri açacaksınız. Ben bu kanalda olduğum için şey yapamıyorum. Abone olup bildirimleri açacaksınız buradan. Bildirim ziline basmayı unutmayın. Sonra bitmiyor. Sonra bitmiyor. Altta onay kısmı var. Buradakilere de abone olmanız gerekmektedir. Sonra bitiyor ama. Sonra <laughs> sıkıntı yok. Sonra bitiyor arkadaşlar. Evet. Onay adımlarını tamamladınız mı? Evet. Tamamladık abi. Ne diyor? Bağlanıyor diyor. Bağlan kardeşim benim. Burada ufak bizi bir bekletiyor. Bu sırada böyle arkanıza yaslanın böyle. Yaylanın. Takipçilerinizin gelişini böyle keyifle bekleyin. Meta sunucularına bağlanıyor diyor. Dediğim gibi çok ufak bekletiyor. O da normal zaten. <coughs> 256 takipçi ekleniyor dedi. Hadi. <laughs> Hadi ekle artık. Evet. Bu arada herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Oruç tutuyorsanız Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin diyelim. Evet. Takipçi yüklemesi başarıyla gerçekleştirildi. Şu mesajın güzelliğine bak. Keyifli kullanımlar dileriz. Eyvallah kardeşim diyorsunuz ve buradan çarpı butonuna basıp kapatıyorsunuz. Bu arada hareketli wallpaper'ım nasıl? Size de bunun yapılımını gösteren bir video çekebilirim isterseniz. İsteyen olursa yorumlara yazsın. Bunun böyle nasıl yapılır diye videosunu çekebiliriz. Neyse. Şimdi bakalım takipçimiz gelmiş mi arkadaşlar? Kaçtı bizim? 574'tü. Lan yine 574. Takipçi gelmemiş. Hile çalışmıyor. Kapat videoyu. Hemen git yalan dislike. Abi çalışmıyor yalancı. <laughs> Değil tabii ki. Tamam, cringe oldu biraz. Sayfayı yenilemedik arkadaşlar. Kafa kalmadı ya. Gece saat 4'te çekiyorum videoyu, kusura bakmayın. Şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Tekrar bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi tam yazdığımız tutar mı geldi? Ay, kaç? 530 kaçtı? Lan matematiğim kötü. Boş ver. Takipçi geliyor işte arkadaşlar. <laughs> Çalışıyor. Sizler de bu hileyi dediğim gibi videonun açıklama kısmında verdiğim linkten indirip kullanabilirsiniz. Arkadaşlar pop-up'lara dikkat edin. Bakın altını çiziyorum. Pop-up açılınca o pop-up'ı kapat amına koyayım. Pop-up'la işin yok. Pop-up reklamda bir şey indirmiyorsunuz. İndir butonuna basıp indiriyorsunuz. Video bu kadar. Anlamadığınız, takıldığınız bir yer falan filan olursa bana yazın. Sizlere yardımcı olacağım.
Yorumlar kısmında tüm yorumlara cevap vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bazen işimiz oluyor, veremiyoruz bazı yorumlara cevap. Ama elimizden geldiğince cevap veriyoruz. Zaten çok da şeye gerek yok. Hani basit zaten kullanması. Lamicimisi yok. İndiriyorsun, çalışıyorsun, takipçinin şeyini giriyorsun, onay adımlarını yapıyorsun, bitiriyorsun, gidiyorsun. Bu kadar. Kanala abone olun. Video yorum yazın. Şu anda mesela bu sesi duyuyorsan, şu an bak buraya kadar izlediysen git yorumlara ne yaz biliyor musun? Yorumlara patlıcan yaz amına koyayım. Patlıcan yazanlara kalp atacağım. Gerçi herkese atıyoruz. Patlıcan yazanlara sürpriz yapacağım lan. Buraya kadar izleyenler patlıcan yazsın yorumlara. Video bu kadar. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.